Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut Memiş. Bugün sizlere sosyal medya hesaplarının, daha doğrusu sosyal medya bağlantılarının YouTube profiline nasıl eklenildiğini anlatacağım. Haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, sosyal medya hesaplarının YouTube profiline nasıl bağlanıldığını, nasıl eklenildiğini göstermeden önce sosyal medya hesaplarının YouTube profilinde neresinde olması gerektiğini ya da neresinde olduğunu göstermek istiyorum. Öncelikle YouTube uygulamamıza giriyoruz mobilden. Kanalımı aratıyorum arkadaşlar. Siz de herhangi bir YouTube'un kanalını aratırsınız. Burada arkadaşlar ileri sardığımızda hakkındalar kısmında şu kısımda arkadaşlar e, YouTuber'ların onunla iletişim kurmamızı sağlayan sosyal medya bağlantıları burada var arkadaşlar. İşte bu sosyal medya bağlantıları Facebook, Twitter, Instagram, Twitch gibi sosyal medya hesapları oluyor arkadaşlar. O hesaplarının profil U R L'sini ya da o hesapları olduğuna dair bir işaret, amblem falan var arkadaşlar. O hesapların amblemi. Bunun nasıl yapıldığını size göstermek istiyorum arkadaşlar. Bunun için öncelikle cep telefonumuzdan Google uygulamasına giriyoruz. Arama motoruna YouTube diye aratıyoruz ya da arkadaşlar kısa yol olarak YouTube Google penceresine gelmişse oraya basıyoruz arkadaşlar. Sağ üst köşede şurada arkadaşlar sağ üst köşede üç tane nokta var dikey olarak. Oraya basıyoruz arkadaşlar. En aşağıda masaüstü sitesi yazıyor. Oraya tıklıyoruz. Ve cep telefonu arkadaşlar masaüstü sitesinden girdiğimiz YouTube görünümünü alıyor. Şurada arkadaşlar sağ üst köşede profil resmimizin olduğu yere tıklıyoruz ve arkadaşlar profil resmimizin olduğu yere tıkladığımızda kanalımız yazıyor en üstte. Oraya tıklıyoruz arkadaşlar. Şu anda kanalımıza girdik. Profilimize girdik arkadaşlar, YouTube profiline. Yine arkadaşlar sağ üstte ortada duruyor, kanalı özelleştir yazıyor. Oraya tıklıyoruz arkadaşlar. Karşımıza bir pencere açılıyor, bir sayfa açılıyor. Bu sayfa arkadaşlar YouTube'un, YouTube Studio'nun bilgisayar üzerinden girilmiş versiyonu çıkıyor. Karşımıza çıkan ilk sayfada arkadaşlar düzen, markalama, temel bilgiler yazıyor. Biz burada arkadaşlar temel bilgilere gireceğiz. Burada arkadaşlar en aşağıda bağlantılar yazıyor. Bu bağlantılara tıkladığımızda kaç tane bağlantı istiyorsak ona göre, yani kaç tane sosyal medya hesabımız varsa ve bizi izleyen kullanıcılar, abonelerimiz bize nereden bağlantı sağlamak istiyorsa, nereden ulaşmak gerekiyorsa onu buraya yazıyoruz arkadaşlar. İlk önce eski toprak Facebook yazıyorum.
Yanına da arkadaşlar Facebook'un profil U R L'sini, Facebook hesabımın profil U R L'sini kopyalıyorum. Bunun için arkadaşlar Facebook hesabıma giriyorum. En aşağıda arkadaşlar bağlantı kopyala var ve Facebook hesabımın bağlantısını kopyalıyorum. Tekrar YouTube Studio'ya giriyorum arkadaşlar. Kopyaladığım bağlantıyı yapıştırıyorum. Facebook bağlantısını yapıştırdım arkadaşlar. Şimdi bir bağlantı daha eklemek istiyorum. Bu bağlantımı da arkadaşlar ee, Instagram olsun. Instagram'ın adını yazıyorum arkadaşlar. Instagram diye yanına da bağlantı profil U R L'sini eklemek istiyorum. Bunun için arkadaşlar e, aslında iki yol var bunun için. Yeni sekme açıp arkadaşlar e, Instagram'ın mobil üzerinden Instagram'ı Google üzerinden aratıp oradan giriş yapıyorum arkadaşlar. Çünkü uygulama üzerinden girilen Instagram'da profil U R L'si çıkmıyor. Şu işlemi yapıp geri dönüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, cep telefonu üzerinden de Google üzerinden de Instagram'a girişimi sağladım. Şimdi arkadaşlar sağ alt köşede bulunan profil resmimiz olan yer var. Oraya tıklıyoruz. Profil resmimiz çıkıyor. En üst köşede arkadaşlar, şurada en üst köşede olan yerin üzerine tıklıyoruz arkadaşlar. Adres, internet adresi yazan yere. Burada zaten bizim Facebook, Instagram'ın profil U R L'si çıkıyor. Şurada arkadaşlar ortada kalemin sol tarafındaki olan yere tıkladığımızda bağlantı, Instagram bağlantısı kopyalanıyor. Bununla ilgili ayrıntılı videoları daha sonra size anlatacağım arkadaşlar. Kopyaladığımız Instagram bağlantısını arkadaşlar yapıştırıyoruz. Bir hesap daha eklemek için ise arkadaşlar tekrar bağlantı ekleye tıklıyoruz. Burada da hangi hesabı eklemek istiyorsam ben Twitter ekledim. Eklemek istiyorum arkadaşlar. Onun da yine profil U R L'sini kopyalıyoruz. Bunun için arkadaşlar Twitter uygulamamıza giriyoruz. Profil resmimize giriyoruz. Profile giriyoruz arkadaşlar. Girdiğimiz profilde sağ üst köşede üç nokta var. Oraya tıklıyoruz ve paylaş var. Oraya tıklıyoruz arkadaşlar. Kopyala var. Oraya tıklıyoruz. Profil kopyalandı yazıyor arkadaşlar.
Kopyaladığımız profile yapıştırıyoruz. Ve arkadaşlar üç tane sosyal medya hesabımızın üçünü de yakınlaştırayım biraz daha. Üçünün de bağlantılarını ekledim. Sağ üst köşede bulunan yayınla yazısı var. Oraya tıklıyorum arkadaşlar. Ve aşağıda değişiklikler e, yayınlandı diyor ve profile git, kanala git yazısı var arkadaşlar. Şimdi bakalım değişiklikler yayınlanmış mı diye. Evet arkadaşlar, değişiklikler yalan, yayınlanmış. Bağlantılar kısmına sosyal medya hesapları eklenmiş. Şimdi bakalım işe yarıyor mu diye Facebook'a giriyorum. Girdiğimde Facebook profilim karşıma çıkıyor arkadaşlar. Instagram'a giriyorum. Girdiğimde Instagram profilim karşıma çıkıyor arkadaşlar. Twitter'a giriyorum. Girdiğim ise arkadaşlar Twitter profilim karşımıza çıkıyor kusursuz bir şekilde. Bunun amacı arkadaşlar, bizim videolarımızı izleyen YouTube kullanıcıları, YouTube izleyicileri arkadaşlar bize sosyal medya üzerinden iletişime geçebilir bu yöntem sayesinde. Ve ben bu yöntem sayesinde çoğu kullanıcılarım benimle iletişime geçti. Abi işte şurada nasıl olur, burada nasıl olur falan diye. Bizim gibi YouTuber'lar için olmazsa olmaz bir özellik ve yapılması gereken bir şey arkadaşlar. Abonelerimize karşı hani onlarla içli dışlı olmamız için, yakın olmamız için. Bu videoda anlatmak istediğim bu kadar da arkadaşlar. Şimdi kapanış konuşmamıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenirsiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere.